Tahıl üretimindeki 1950-1984 yılları arasındaki artışta aşağıdakilerden hangisinin etkisi diğerlerine göre daha azdır? Diğer kültür bitkileri tarımına göre makinalı tarımın en rahat uygulandığı tarım etkinliklerinden biri olması, tarıma en erken kazandırılmış kültür bitkilerinden biri olması, insan ve hayvan besin maddesi olması ve gıda endüstrisinde ham madde olarak kullanılması, tarım alanlarının genişlemesi, verim ve kalitenin artması gibi özellikler tahıl üretimindeki artıştaki ana faktörlerdir. Ancak ürünün bozulmadan uzun sürede depolarda korunabilmesi bu seçenekler içerisinde en az etkiye sahip özelliktir. Çünkü tahıllar genel itibariyle dünyada en fazla tüketilen ürünlerdir. En fazla tüketilen ürünler olduğundan dolayı bunların depolarda uzun süre saklanma gibi bir durumu söz konusu değildir. Tüketimlerinin fazla olması depolarda uzun süre saklanmalarını gerektirmemektedir. Cevap B seçeneğidir.